Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hemen bir gün ama arkadaşlar şey bir tane gün geçireceğiz. Sizlerle birlikte bir gün geçireceğiz. Ama bu bölüm birazcık kısa olabilir. Alt, alttan Instagram Instagram takibimi hemen takip edin. Zili açın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen sizle normal bir gün geçirelim arkadaşlar. Hemen önce biraz çalışma masamda bir şeyler yapacağım. Ama şarjı bitmek üzere bu arada telefonum. Neyse, tamamdır. Böyle. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada mürekkeplilerim var. Ne kadar düzenliyim bakın. Burada bir defterim var. Çok güzel bir defter. Hemen ben size şimdi çalışma masamı göstereyim. Çok düzenli bir masa. Böyle. Bu benim yiyeceğim arkadaşlar. Böyle acıkınca falan. Ve canım bir şeyler isteyince anne, annem de uyursa bunlardan biraz yiyorum. İçi çikolatalı bu arada, çok güzel. İsteyin. Bakın kelebek. Bu oyun için arkadaşlar, biliyor musunuz? Oyun oynuyoruz bununla. Martıç var. Maymun iğrenç. Kor. O kaplumbağa çok yavaş ve güzelsin demek. Yani kaplumbağa. Leylek. Yunus. Yunus. Tavşan. Çok tatlı. Tamam, şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Acaba şansıma ne gelecek? Karıştırdım. Ne çıktı? Aa, arkadaşlar Yunus çıktı. Bakın. Kırılmış. Ben bunu yiyemeyeceğim ama. Ya ben şöyle dökeceğim. Nerede? Heh, bunu yiyeceğim. Tavşan. Hmm. Aa, bakın içine. Çikolatalı şu kahverengi şey. Çikolata. Ben bunu gözünüzün önünde yemeyeyim arkadaşlar. Şimdi canınız çekebilir. Şoktan istediğiniz gibi alabilirsiniz bunu. Ay. Ya ben yediğimi atmışım. Neyse. Görüyorum ama. Tamam arkadaşlar, ben bunu gözünüzün önünde yemeyeyim. Siz başka tarafa böyle bir yerlere bakın yani. Siz böyle, ben size başka yerleri gösterirken ben bunu yiyeyim. Hmm. Dur arkadaşlar.
Normalde çok yaramazlık yapıyorum arkadaşlar. Annem bana çok kızdı bugün. Ama ne yapayım arkadaşlar? Çocuk hayali işte. Neyse bunları konuşmayalım. Şimdi video ile ilgilenelim. Şöyle. Tamam. Boyama kitabı.